Yumurtanın arkasında bir zarı var. Zarını güzelce şöyle soyacağız. Şimdi bunları kurutabiliriz. Kuruttuktan sonra bunları blenderdan geçireceğiz. İyice küçülmesi lazım. Yani kurutursak bunları zaten tıkır tıkır bu ezilecek.
Daha güzel olur.
Bunun içinde kolajen var. Bir. İki, hyaluronik asit var. Bilmem nenin kremi. İçinde işte hyaluronik asit, kolajen falan değil mi? Böyle şeyler var. İşte yumurtanın içinde bunda asıl e, birçok protein gibi bizim e, ekstraselüler matrix dediğimiz böyle derimizin böyle yapısını oluşturan birçok molekül ve en önemlilerinden de kolajen ve hyaluronik asit var.
Al sana evde işte.
Burada Hindistan cevizi yağımız var.
Ya.
Bunları kıyılmış vaziyette buraya attık. Hindistan cevizi yağını da üzerine şöyle döktük. Bekleteceğiz bunu. Bir süre bekleyecek. Cildinizde kullanabilirsiniz.
İşte bunu söyleyen genetik doktoru hanımlar.
Evet, kullanabilirsiniz ama ama yumurtaya alerjiniz olmayacak. Hindistan cevizi yağınız yoksa suyla da yapabilirsiniz.
Suyla da. Ha, olabilir.